Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacak olduğumuz tonerimiz Canon C F beş yüz kırk serisi. Ee, diğer bir numarası da sıfır elli dört diye geçiyor. Şu şekilde. Ben öncelikle siyahı yapacağım. Diğer renklerimizi daha sonra yapacağım arkadaşlar. Şöyle başlayalım hemen. Tonerimizi böyle düz tutuyorken e, sol tarafında şu yaylı kısımda arkadaşlar. Öncelikle yayı çıkartmamız gerekiyor. Buradan küçük bir yan keskiyle yayımızı alalım. Yayımızı aldıktan sonra kapağımızı hafiften şöyle sağ sol yaparak bu şekilde kapağımızı çıkartıyoruz. Daha sonra diğer taraftaki parçamızı şöyle hafiften yamultarak alıyoruz. Burada tırnaklar var arkadaşlar. Bunu kırmadan şu şekilde dramımızı çıkartalım. Şu P C R'ımızı alalım. Burası yine tonerimizin atık, atık haznesi. Bunu temizleyelim. Atık haznemizi temizledik. Yine P C R'ımızı bir şu şekilde silelim. P C R'ımızı yerine takalım. Bu tonerlerde aslında e, sıfır dram takmak daha mantıklı arkadaşlar. Daha verimli, daha randımanlı olur. Ama biz şu anda üzerinde gelen dramı tekrar takacağız. Atık haznemiz tamam. Dolum haznemize bakalım. Dolum haznemizin de arkadaşlar bu dişli olan tarafı değil de diğer tarafta e, bunlar preslidir. Şu şekilde. Herhangi bir vida falan kullanılmamıştır. Bir tornavida yardımıyla şu şekilde hafiften yukarıya kaldırarak çıkmasını sağlayacağız. Çok fazla zarar vermeden tonere Şu şekilde çıkarttık. Tekrar aynısı gibi takacağız arkadaşlar. Şu çıkartacak olduğumuz aparatı yine takacağız arkadaşlar. Manyetiğimizi silelim. Burası dolum haznemiz. Bıçağımızın uç kısmını herhangi bir zarar vermeden hafiften silersek toner kalıntılarını gidermiş olacağız. Şimdi dolum yapabiliriz. Şu şekilde. Bir yetmiş seksen gram toz alıyor arkadaşlar içerisine. Şimdi manyetiğimizi takalım. Dişlimiz tam yuvasına gelmesi lazım. Şunu da taktıktan sonra Bu şekilde takıyoruz. Arkadaşlar şurada tırnak var. Bu tırnak şuraya geçecek şekilde şöyle birazcık eğdirerek, birisi aşağıda bir tanesi yukarıda olmak şartıyla şu şekilde. Bu da bu şekilde arkadaşlar. En son olarak da yayımızı takıyoruz. Tonerimiz hazır arkadaşlar. Dolum olarak tonerimiz hazır. Çipini değiştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Buradaki çipimizi değiştirmemiz gerekiyor. Çipi değiştirmek için de şöyle tam göstermek istiyorum. Şuradaki e, plastik parçayı kıracağız. Çipi çıkartacağız. Daha sonra da e, çipi takıp hafiften silikon yapabiliriz. Çipimiz düşmesin, kaymasın diye.